Ama bize Kurtuluş Kuş geçen yıl konuk olduğunda biz zaten bunu anlamıştık.
Ne kötü. Evet.
Ben Kurtuluş'u Instagram'dan davet ettim. Geldi mesela, sonra üzüldüm. Aa, Burak Bulut'u da mı davet etseydik falan olmuştum. Ama hiç Kurtuluş da demedi Burak'la geleyim diye.
Hiç, hiç. Ki o zaman sorduğumuzda da böyle bence bir şeyler vardı Ece.
Vardı.
Böyle hani dillendirmek istemedikleri aralarındaki sorunların olduğunu çaktırmadan belli etti bence.
Hani şöyle, biz beraber hani şey demiyor, hani biz beraberiz demiyordu.
Sen kime öpücük attın?
Aydın abiye. <laughs>
<laughs> Sen kime öpücük? Ne oluyor dedim.
Aydın abim mesaj attı, ona sevgilerimi yolladım.
Heh.
Şimdi şöyle bir şey var. İkisi bir şeyler yapıyorlar ya.
Evet.
Normalde hani birbirlerini desteklemeleri lazım.
Aynen.
Kurtuluş Kuş buraya geldiğinde hep kendi şarkılarını okumak istedi. Mesela ben Kehribar'ı özellikle istiyordum. O kendi şarkılarını okumak istiyordu. Oradan anlamıştık.
Aynen.
Nedense ülkede Mazhar Fuat Özkan dışında çok böyle grup tutunamıyor.